İnsanların, müminlerin yüzünde bir sevinç görürsün. Kendilerine mühürlü halis bir içki sunulur. Onun içiminin sonunda mis kokusu vardır. İşte yarışanlar ancak onda yarışsınlar. Yani cennet nimetlerini elde edebilmek için, Allah'ın rızasını kazanabilmek için bu dünya hayatında yarışın. Ve o içeceğin karışımı tesnimdendir. O tesnim ki Allah'a yakın olanların içecekleri bir kaynaktır. Buyurmak suretiyle Allahu Zülcelal Hazretleri bizlere ne yapar? Bu cennet nimetlerinden ayet-i kerimelerde bahsettiğini görmekteyiz. Tabi insanoğlu cennet hayatını tatmıştır. O mükemmel yurdu tecrübe ettikten sonra, Allah'a bu kadar yakın olduktan sonra düştüğü bu dünya gurbetinde pek de rahat olamaz ve cennete ve vuslata özlem duyar. Yeniden cennete kavuşmak için ne yapmalı? İşte onu da Yüce Rabbimiz şöyle ifade ediyor. En'am suresi yüz altmış beşinci ayeti kerime. Ve huvellezî cealekum halâifel arz. O Allah ki yeryüzünün halifeleri kıldı. Ve rafa'a ba'dakum fevka ba'din derecatin, ve bir kısmınızı bir kısmınızdan üstün kıldı. Her birimize Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin vermiş olduğu nimetler farklı farklı. Kimimizin ilmi, ilmi var, kimimiz cahiliz, kimimiz zengin, kimimiz fakiriz, kimimiz makam sahibi, kimimiz makam sahibi değil. Toplumda farklı farklı işleri yapan insanlar var. Her birimizi birbirimizden bazı özelliklerimiz nedeniyle üstün kıldık diyor Allahu Teala. Niçin yaptık? لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ. Vermiş olduğumuz şeylerde, yani nimetlerde sizleri imtihan etmek için bunu yaptık. Evet, zenginlik verdik. Acaba bakalım Yüce Rabbim ben bu vermiş olduğum zenginliği Allah yolunda harcayabilecek mi? Allah yolunda infak edebilecek mi? Sağlık verdim. Acaba bakalım ki bu sağlığı benim yolumda geçirecek mi bu hayatını? Ne yolda geçirecek? Acaba ben ilim verdim. Acaba bu ilmiyle, ilimle amil olacak mı? Yoksa insanlar anlatıp da kendisi yapmayacak mı? Amil olmayacak mı? İhlas, samimiyet, doğruluk, bunların her birisini bu kategoride değerlendirebiliriz.
Şüphesiz ki Rabbin cezası çabuk olandır ve gerçekten O bağışlayandır, merhamet edendir. Şimdi değerli kardeşlerim, Allah-u Zülcelal Hazretleri bu dünya hayatında insanoğlunu da eşrefi mahlukat olarak yaratmış oldu, akıl nimetini vermiş olduğu ve bu akıl nimetiyle diğer varlıklardan üstün kılmış olduğu ve diğer varlıkları insanoğlunun emrine musakkar kılmış olduğu bu eşrefi mahlukat olan insanoğlunu dünya hayatında yalnız bırakmıyor. Ne yapıyor? Hazreti Adem'le beraber ta son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz Hazretlerine kadar bizleri insanoğluna Allah'ın emirlerini hatırlatan, Allah'ın vereceği nimetleri müjdeleyen ve yine Allah'ın ahiret hayatındaki azabından insanları korkutan peygamberler gönderiyor. O peygamberler de yine bizler gibi bizim içimizden seçilmiş insanlar. Bu peygamberler insanoğluna dünya hayatında ahiret hayatının nasıl kazanılacağının öğretilerini öğretiyorlar. Ve her bir peygamber kendi dönemindeki insanları Allah'ın yoluna, Allah'ın tevhidine çağırmaya çalışıyor. Emir ve yasaklarını onlara bildiriyor. Bizzat Allah'ın emir ve yasaklarını bizzat kendileri de dünya hayatında yaşamak suretiyle o topluma örnek bir hayat nasıl yaşanır onun örnekliğini sunuyorlar. Ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bu maksatla geliyor. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Biz seni şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Buyurmuş olduğu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. Andolsun ki Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı ümit edenler için Allah'ın Resulü'nde sizler için en güzel örneklik vardır. Yani biz aile hayatında koca nasıl olmalı, hanımıyla ilişkileri nasıl olmalı diye düşündüğümüzde hemen önümüze Allah Resulü'nün hanımlarıyla olan beşeri münasebetleri, ilişkileri, ailevi ilişkileri gelmeli. Biz acaba Allah Resulü veyahut da kendim nasıl baba olmalıyım dediği zaman işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Fatıma annemiz içeri girdiği zaman Oturduğu yerden kalkan ve alnından öperek kızını karşılayan bir baba gerekiyor. Acaba benim komşularıyla, komşularımla ilişkim nasıl olmalı diye düşündüğümüz zaman, evet orada da yine komşusuna eziyet eden cennete giremez hadisi şerifini ve komşunun Cebrail bana komşu hakkından o kadar çok bahsetti ki zannettim ki komşuyu komşuya miras kılacak dediği Peygamber aleyhissalatu vesselam aklımıza gelmeli. Veyahut da torunlarıyla olan ilişkileri, arkadaşlarıyla olan ilişkileri, devlet yönetirken ki örnekliği bizim için bir örnek olmalı. Ticaret erbabıydı aynı zamanda Allah Resulü. O ticareti nasıl yaptığını ticaret erbabı olan kardeşlerimiz örnek almalı. Yani hayatın bütününü kuşatan durumlarda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından bizlere örnek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü Allah-u Zülcelal Hazretleri bizlere, bizlere en güzel örnek olarak Allah Resulü'nü sundu. Tabii değerli kardeşlerim, şimdi şunu ifade edelim ki günümüzde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bilmiyoruz ki onu örnek alalım. Yani insan en iyi tanıdığı kişiyi, şahsiyeti örnek alır. Bizim bu anlamda bir sıkıntımız var. O sıkıntımız da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatan siyer kitaplarını mutlaka okuyalım değerli kardeşlerim. Yani Allah Resulü'nün hayatını anlatan o kadar güzel kitaplar var ki, bizim bir hocamızın ifadesiyle der ki, bir mümin Allah Resulü'nün hayatını baştan sona okumalı. Aynen Kur'an-ı Kerim'i nasıl baştan sona bitirdikten sonra ikinci bir hatimi tekrar başlayıp okuyoruz. Allah Resulü'nün hayatını da farklı farklı yazarların yazmış olduğu o kitaplardan mutlaka okusun der. Sahabe efendilerimizin hayatını mutlaka okumalı der. Neden? Çünkü örnek olarak onları almamız gerekiyor. Yine bir hocamızın ifadesiyle şöyle diyor, biraz da esprili bir şekilde diyor ki sizin her birinizin yeraltı dünyasından arkadaşlarınız olsun. Böyle söylediği zaman Allah Allah hocam yeraltı dünyasından arkadaşlarımız kim olacak dediğimizde sahabe efendilerimiz, Allah-u Zülcelal Hazretlerinin dostları, şeyhler, meşayihler, alimler, bunlar ölmüş gitmişler. Onların hayatlarını okumak suretiyle onları kendinize örnek alın derdi.
Onun için bizim en büyük sıkıntımız bu. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı tanımıyoruz. Yine Allah Resulü'nün veda haccındaki ifadesini hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Allah Resulü ne buyuruyor? Ben sizlere iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe Allah'ın yolundan ayrılmazsınız. Onlardan birincisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, ikincisi ise benim sünnetimdir diyor. Biz bu anlamda eksikliğimiz olması nedeniyle değerli kardeşlerim, bu dünya hayatında farklı inançta, işte dün bir kardeşimizle, bir genç kardeşimizle konuşuyorduk. Şimdi bir e, türkü dinliyor veyahut da şarkı dinliyor. Dedim ki bu filanca kişi kim dedim. Bir sanatçı ismi söyledi. O sanatçının Allah'ın emrine mugayir, açık ve net bir şekilde bir davranışını bildiğim için dedim ki ya bu tarz kişileri dinlememek gerekiyor. Neden? Çünkü açık bir şekilde Allah'a isyan ediyor ve insanları, toplumu o isyana teşvik ediyor. O genç kardeşimiz de dedi ki ya dedi ama bunun sanatı çok iyi. Değerli kardeşlerim, mümin olan kul Allah'ın sevdiği kişilerle beraber olmalı, Allah'ın sevmiş olduğu kişileri sevmeli. Ancak bizim dinimize, Allah'a, Resulüne, kitabına açık ve net bir şekilde düşmanlık eden kişilere karşı ise bizim tavrımız net olmalı. Onları kesinlikle sevemeyiz. Onlara karşı bir tavır sahibi Müslüman olmalıyız. Bu anlamda e, o yavrumuza bunu ifade ettik. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bakınız, sizi cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak her şeyi sizlere anlattım buyuran Peygamber aleyhissalatu vesselam, Ebu Hureyre'nin nakletmiş olduğu çarpıcı bir benzetme ile şöyle anlatır. Peygamberler ile ümmeti arasındaki olan ilişkiyi. Buyuruyor ki, benim ve sizin durumunuz gece yakmış olduğu ateşe üşüşen böceklere ve pervanelere, hani böcekler ve pervaneler dediği kanatlı olan böcekler, bunlar geceleyin bir ateş yakıldığı zaman ne yaparlar? O ateşe doğru üşüşürler.
O pervanelere engel olmaya çalışan adamın durumuna benzer. O hayvanlar ateşe girmesinler de onlar yanmasınlar. İnsanoğluna diyor ki ben insanoğlunu o ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum. Siz ise benim elimden kurtulup ateşe girmeye çalışıyorsunuz. İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam efendilerimizin e, üstlenmiş oldukları misyon buydu. Ve yine değerli kardeşlerim, Saf suresinin on ve on ikinci ayeti kerimesinde Allahu Teala bizlere bu dünya hayatındaki gerçek anlamda kurtuluşu şöyle ifade eder. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sizleri elem verici, ızdırap çektirici, canınızı yakan azaptan kurtaracak ticareti göstereyim mi? Yani öyle bir şey yapın ki o ticaret sayesinde Allahu Teala'nın ahiret hayatında cehenneminde değil de cennet nimetlerinde içerisinde olun. Cehenneme gitmezsiniz. Tu'minûne billahi ve rasulih. Birincisi bizim kurtuluşumuzun olmazsa olmaz şartı değerli kardeşlerim imandır. Allah'a iman ve Resulüne iman etmek. Tu'minûne billahi ve rasulih ve tücahidûne fî sebîlillâhi bi envâlikum ve enfusikum. Allahu Teala'nın sizlere vermiş olduğu o mallarınızla ve yine sizlere vermiş olduğu o can var ya, o canlarınızla Allah yolunda gayret gösterirsiniz, cihat edersiniz. Sadece cihadı da savaş anlamında anlamayalım değerli kardeşlerim. Allah yolunda, yani iyiliğin, Allah'ın dininin yeryüzünde hakim olabilmesi için yapmış olduğumuz bütün mücadeleler cihat kavramı içerisine girer. Cihat denildiği zaman sadece şu anda vurma, kırma, öldürme şeklinde anlamışız. Fakat bunun yanlış olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Allah yolunda yapılan bütün çabalar Allah'ın rızasını kazanma düşüncesiyle, samimiyetle, ihlasla yapılan bütün çabalar cihat kavramı içerisine girer ve Allah yolunda Allah'ın rızasını kazandırabilecek hususlar, mallarınızla ve canlarınızla cihat edersiniz.
Mesela bir ilim erbabı, bir ilim talebesi evinden yola çıktığı zaman yolda başına bir şey gelse Allah Resulü ne diyor? O şehit hükmündedir diyor. Mesela hemen burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri bizlerin imdadına yetişiyor. Mesela diyor ki kim Allah rızası için ailesinin geçimini kazanma düşüncesiyle evinden çıkar ise, bakın Allah rızası için ben geçimimi kazanayım, kazancım olsun ve dolayısıyla ailemi helalinden rızkı, rızıkları yedireyim düşüncesiyle yola çıkar ve yolda başına bir şey gelirse şehit hükmündedir diyor. Bunun gibi bütün hayatımız Allah ve Resulünün rızasını kazanma düşüncesiyle oluyor ise değerli kardeşlerim, buna biz cihat diyoruz. Tu'minûne billahi ve rasulü ve tücahidûne fî sebîlillâhi bi envâlikum ve enfusikum zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. <clears throat> Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. O zaman yağfir leküm zunûbekum. Böyle yaparsanız şunu bilin ki Allah-u Zülcelal Hazretleri sizin günahlarınızı af ve mağfiret eder. Yağfir leküm zunûbekum. Biz Allah yolunda bir adım attığımız takdirde Allah-u Zülcelal Hazretleri bizlere iki adım atıyor. Biz iki adım attığımız takdirde Allahu Teala bizlere ne yapıyor? Üç adım atıyor. Allahu Teala bizlere koşarak geliyor. Öyle bir hal oluyor ki Allahu Zülcelal Hazretleri kulunun yar ve yardımcısı oluyor. Bu Allahu Zülcelal Hazretleri bizlere bir garantisi. Ve Allah'ın yardımının olmuş olduğu kul inşallah dünya ve ahiret hayatında mahcup olmayacaktır. Yağfir leküm zunûbekum. Günahlarınızı af ve mağfiret eder. Ve yudhilkum cennetin tecri min tahtihel enhar ve mesakine tayyibeten fi cennati adn zâlikel fevzul azîm. Sizleri zemininden ırmaklar akan cennetlere ve o adn cennetlerindeki meskenlere koyar. İşte en büyük kurtuluş budur diyor. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla bu dünya hayatında bizlerin ahiret hayatındaki cennet nimetlerini elde edebilmemizin yolunun bu dünya hayatından geçtiğini bilelim. Tabi dünya hayatında ahireti kazanmanın yolu değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı örnek almak ve yine onun yolu Allah-u Zülcelal Hazretlerinin Kur'an-ı Kerim'inde bizlere emretmiş olduğu şeyleri harfiyen yerine getirmenin gayreti içerisinde olmak. Böyle olduğumuz takdirde inşallah Yüce Rabbim bizleri mahcup etmeyecektir ve bu dünya hayatında inşallah ahiret hayatındaki cennet nimetlerini kazanan kullarından olacağız. Yüce Rabbim cümlemizi Kur'an'ın yolundan ayırmasın. Peygamber aleyhissalatu vesselama layık ümmet olmayı ve Allah Resulü'nün örnek hayatını örnek alabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbim bizleri hakkı hak olarak bilmeyi ve hakka tabi olmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı cümlemize ve neslimize nasip ve müyesser eylesin. Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak ölmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbim hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Vatanımızın, milletimizin ve devletimizin birliği ve dirliği daim olsun. Allah-u Zülcelal Hazretleri İslam beldelerine, İslam beldelerine, memleketimizi, milletimizi, bütün Müslüman kardeşlerimizi her türlü afetlerden, belalardan, musibetlerden, düşman istilasından, zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen muhafaza eylesin. Yüce Rabbim bizlere dünyada ve ahirette iyilik ve güzellik ihsan eylesin. Bizleri, annelerimizi, babalarımızı ve bütün mümin kardeşlerimizi bağışlasın. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.